Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapıyorum arkadaşlar. Hemen başlayalım. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum ki biraz sesim kısıldı arkadaşlar. Öksürebilirim o yüzden. Neyse videomuza geçelim. Arkadaşlar ben kutu açılımında bu sefer Tonguç Akademi'nin kitabını açacağım sizlerle beraber. Taktikli kitabını kutu açılımı olarak açmak istedim. Böyle 6. sınıf. Haydi açmaya başlayalım. Şöyle sizinle beraber <laughs> yırtacağım arkadaşlar. Şöyle güzelce kutumuzu açıyoruz. Arkadaşlar buradan iki tane şey çıkıyor. Başka bir şey de yok. Koyabiliriz. Şöyle iki tane kitabımız çıkıyor. Bir sözel bir de sayısal. Şöyle bir fark var nedense. Sayısal daha ince, sözel birazcık daha kalın. Ben de anlamadım. Neyse hemen açalım. <laughs> Vallahi arkadaşlar yırtmak istiyorum. Şöyle tekrardan göstereyim. Şöylesini de açmaya çalışacağım. Çok dikkatli şey olmuş. Bağlanmış. Açmaya çalışıyorum. Açılmıyor arkadaşlar. Ben hemen bir makas getireyim. Arkadaşlar evde makas bulamadım. Bıçakla açmak zorundayım. Siz olun arkadaşlar. Eğer küçük arkadaşlarımız varsa böyle şeyleri ebeveyninize söyleyebilirsiniz. Ben de açamıyorum. Bakın görüyorsunuz. Arkadaşlar bıçağa gerek yokmuş. Alttan açılıyor. Yeni fark ettim. Hemen şöyle açmaya çalışıyorum çünkü çok heyecanlıyım. Ve şu makası, bıçağı <laughs> kafam karıştı. Hemen geri çekiyoruz çünkü dikkatli olmamız lazım kullanırken. Şöyle poşetinden çıkartıyorum. Yeni fark ettim alttan açıldığını ve <laughs> arkadaşlar. Oo. Böyle ay şurada poşet kalmış. Şöyle bir tane taktikli bir sayısal kitabımız var. İçeriğine hemen sizlerle birlikte bakalım. Burada yeni nesil beceri temelli sorular yazıyor. Bakalım neler varmış. Matematik ve fen var. <laughs> Zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar bunlar yani bazıları gerçekten yeni nesil sorular. <laughs> Zor olabilir. Şimdi de sözeli açalım arkadaşlar. Ah, alttan açılmış. Hemen şöyle. Sözel daha kalın. Fark ettiyseniz gerçekten sözel daha kalın. Bu da aynı şekilde yeni nesil beceri temelli sorular. Böyle bir kitap. Hemen. Aa, arkadaşlar içinden bir şey çıktı. <laughs> Size göstereceğim bunu. Bakalım bu da yeni nesil dediği için bir bakalım arkadaşlar içeriğine.
Burada da dediğim gibi Türkçe var. İngilizce ve sosyal var. Başka da bir <laughs> şey yok. Oo arkadaşlar, bunlar evet yeni nesil sorular. Sosyale bakabilir miyiz? Gerçekten nasıl diyelim, çok fazla paragraf var mı? Bakalım. <laughs> Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Böyle böyle şeyler var sözlerin içinde. Paragraflar. Yani çoğunluğu yeni nesil. İsterseniz sayısal da göstereyim. Bakabilirsiniz. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Ya dediğim gibi çoğunluğu yeni nesil. Böyle arkadaşlar, kutu açılımında bu kadardı. Taktikli Tonguç Akademi'nin taktikli sayısal ve sözlerini açtık. Size şunu göstermeyi unutmayayım. Şunun içinden şöyle bir şey çıktı. Türkçe. Game of English. Ha, bu böyle duvarınıza asmalık olabiliyor. Bunu kopartabiliyor muyuz acaba arkadaşlar? Bakalım. Hemen size şöyle göstereyim. Gelin bakalım. Şöyle arkadaşlar, böyle içinden böyle şeyler çıkıyor. Sözcükte anlam var. Ya boşluk doldurma gibi bir şey. Matematikte bu nedense yok. Ama büyük ihtimalle sözel olduğu için böyle bir şey koymuşlar. Aynı şekilde sosyal ve İngilizce'de de var bu. Oo. Böyle bir kitap arkadaşlar. Sayısalda. Aa arkadaşlar, sayısalda da varmış. <laughs> Ben hepsini yeni fark ediyorum. Bakalım. Ama sayısalda az, matematik olduğu için. Yani matematik ve fen olduğu için. Şöyle göstereyim. Matematik. Bir sürü matematik var. Sonrasında yeşil olan fen bilimleri. Böyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hemen tekrardan göstereyim. Tonguç'un taktikli kitabından, setinden şöyle iki tane sözel ve sayısal olarak ikiye ayrılan kitaplarımızı açtık ve çok güzel bir kutu açılımı oldu. Neyse arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı lütfen de unutmayalım. Devamı gelebilir eğer böyle alırsam tekrardan. Fiyatını sorarsanız fiyatı 169 lira arkadaşlar. Nezih'ten aldım. Normalde internetten almayı düşünüyorum ama internette de aynı fiyattaydı. O yüzden hemen aldım ve sizlere gösterdim. 169 lira, tekrardan söylerim. Neyse arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı lütfen de unutmayalım. Sizleri çok seviyoruz ve hoşçakalın.